Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere deste seçmeli açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet arkadaşlar, solda ekranda gördüğünüz 1 numaralı destimiz. Oraya Noel Baba'yı koydum daha kolay seçilmesi açısından. Sağ taraftaki de iksir şişemiz var. Bu ikisinden herhangi bir tanesini aklınızdaki kişiye konsantre olarak birkaç saniye düşünerek tercih etmenizi sizden rica edeceğim. Daha sonra bir numarayı seçen arkadaşlarımla açılıma başlıyor olacağız. Evet, isterseniz tercih ettiyseniz bir numarayı yani Noel Baba'yı seçen arkadaşla başlayalım. Şunu şöyle hiç bozmadan kenara alalım arkadaşlar. Şunu da şöyle alalım. Evet, şimdi ilk olarak arkadaşlar enerji kehanet kartınızı okumak istiyorum. Enerji kehanet kartınız diyor ki karmik ilişki diyor. Yani bir takım dalgalanmalar olabilir. Ruh eşi bağlantısı evet vardır, fakat ruh eşi bağlantısı olayını biliyorsunuz. İlla bu hayatta karşımıza çıkacak, bu kişiyle çok mutlu olacağız, her şey sorunsuz olacak diye bir şey yoktur. Ders almamız gereken, aşka dair, hayata dair ders almamız gereken ve bu hayatta tekrar hayatımıza girmiş olan ilişkileri bize nasıl söyleyebilirim, temsil eder. Burada dediğim gibi daha çok alınması gereken derslerle ilgili bir enerjidir. Şimdi bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişi nasıl bir durumda? Hemen karmik ilişki ve ilk başta da zaten bir şeytan kartı çıktı gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şimdi özellikle aklınızdaki kişi, bu partneriniz de olabilir kiminiz için, kiminiz de aklınızda başlamak istediğiniz bir kişi de olabilir. Kimi düşünüyorsanız yoğun bir şekilde. Şimdi bu kişinin korkularına baktığın zaman zaten aklında, kafasında bir takım saplantıları olan ya da toksik nasıl söyleyebilirim, alışkanlıkları olan bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Bu alışkanlıklar her şey olabilir. Kimi için içki, sigara, kumar olabilir. Kimi için aşırı kıskançlık olabilir. Kimi için şiddete meyilli olmak olabilir. Kimi için ilişkiye fazlasıyla saplantı boyutunda bağlı olmak olabilir. Ve özellikle bu huylarını da biliyor olabilir bu kişi ve özellikle bu huyları kendisinin de gözünü korkutuyor ve kötü hissetmesine açıkçası sebep oluyor olabilir. İlişkilerine belki de zarar verdiğinin farkında, fakat elinden gelmeyen bir takım durumlar ya da enerjiler olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım şeytan kartı için bize ne verecek? Şeytan için bir kart.
Şimdi bu aklınızdaki kişide partnerin gerçekten size karşı çok büyük bir tutkusu var gözüküyor arkadaşlar. Buradaki şeytan karşı bunu resmediyor olabilir. Fakat belki aşka başlamaktan korkuyor olabilir. Ciddi bir duygularını açmaktan aşırı derecede korkuyor olabilir. Duygularını açtıktan sonra gerisinin gelmesinden belki aşırı korkuyor olabilir. Kendisine güvensizlik, belki aşırı derecede güvensiz olan bir kişiden bahsedebiliriz burada. Belki de bu onun şeytani özelliğidir. Anlatabiliyor muyum? Şeytani özellikten burada kastımız enerjimizi aşağı çeken toksik enerjilerdir. Aslında anlatmak istediği, evet dile getirmek istediği bir takım duygusal hisleri vesaire olabilir. Fakat bu şeytan enerjisi sebebiyle korkuları var gözüküyor. Bunu fazlasıyla belki de korku ya da saplantı haline getirmiş olabilir aklınızdaki kişiye baktığımızda. Umutlarına ya da isteklerine baktığımızda arkadaşlar güneş kartı. Güneş nedir? Mutluluktur, sağlıktır, düzelmedir, iyileşmedir. Karanlıkta kalmış bir takım şeyler varsa, durumlar varsa, karmik ilişkiden kaynaklanan, belki de karmik enerjilerden kaynaklanan bunları iyileştirmeye yönelik bir takım umutları ve istekleri var aklınızdaki kişiye baktığımız zaman. Belki bu şeytan özellikleriyle ilgili bir iyileşme gibi bir niyeti, bir dileği olabilir açıkçası. Bakalım güneşle ilgili bir kart. Güneşle ilgili bir kart. İsteği şu arkadaşlar. Şimdi ya siz onu uzattığı kupayı almıyorsunuz, aşk teklifini kabul etmiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir iyileşme, belki kabul etmeniz, belki aranızdaki ilişkinin düzelmesi vesaire olabilir. Yani aranızda bir özellikle birçok arkadaşımızın küslük gibi bir durum yaşanmış olabilir. Ya da taraflardan biri diğer tarafa aşkını, işte sevgisini, kalbini uzatmak istiyordur. Diğer taraf buna sanki biraz böyle kupa dörtlüsü kartında olduğu üzere karşı çıkıyordur. Pek kendisini hoşnut etmeyen bir şeyler olduğu için kabul etmiyordur. Bir takım kafasında kendine göre eksiklikler vardır. Bu yönde bir iyileşme. Yani örnek veriyorum. Mesela sizden özür diliyorsa keşke özrümü kabul etse, bu kupayı kabul etse. Çıkma teklif etmek istiyorsa ya da bir şey teklif etmek istiyorsa keşke buna hayır demese de kupa dörtlüsünün olduğu üzere buna bir güneş de olsa, anlatabiliyor muyum? Bir umut da olsa gibi bir isteği ve talebi var. Aslında bir dileği var aklınızdaki kişinin baktığımız zaman. Şu anda neler yapıyor diye baktığımız zaman özellikle bu dönem iş, para kazanma, belki eğitim hayatı, belki işte iş bulma, kendi işini kurmak, yeni bir işe girdiyse bu işle ilgili bir öğrenme safhasından geçmek, belki kafasını bir şekilde işle dağıtmak gibi bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Bakalım. Tılsım 8 için bir kart. Tılsım 8 için bir kart. Tılsım için bir kart. Tılsım 8 için.
Evet. Bu dönem özellikle iş bulmaya dair olabilir. Kimisi için, kimisi için eğitim hayatına, kimisi için yeni bir iş kurmuştur dediğim gibi. Bununla ilgili bir takım iyileşmeler yaşıyor olabilir. Belki bu uzun zamandan bir hayali olan bir durumdu. Ama eğitim ve kariyer hayatına özellikle rotasını bulabilmek, iyileşmek, maddi gücünü iyileştirecek bir takım fırsatlarla bu dönem karşılaşıyor ya da bunları yaratıyor olabilir arkadaşlar. Bunun üzerine fazlasıyla üstüne eğilmiş vaziyette. Belki de hayatta yapmak istediği işle ilgili rotasını bulmak manasında olabilir. Kariyeri seçmek manasında olabilir. Bu yönde sanki rotasını bulmuş, bu yönde bir dileği gerçekleşiyor ve bunun üzerine bugünlerde de bir emek vermek durumunda kalıyor gibi bir durumu var partnerinize ya da aklınızdaki kişiye baktığımızda. Peki merkezi enerjiler nedir bu ilişkiyi etkileyen diye baktığımızda arkadaşlar kupa ikilisi kartı. Kupa ikilisi kartı zaten ruh eşi kartıdır. Karşılıklı sevgidir, karşılıklı aşk, karşılıklı ruhsal bağlantı ile ilgili enerjilerdir arkadaşlar. Bir sebepten dolayı karşınızdaki kişiye kendinizi fazlasıyla bağlı hissetmenizle ilgilidir. Bu tarz enerjiler belki de bu zamana kadar ilişkiyi bir şekilde başlatmaya çalışan ya da ayakta tutan enerji olarak kupa ikilisi kartı açıkçası karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakalım kupa ikilisi için bir kart seçelim. Kupa ikilisi için bir kart. Evet, kupa ikilisine bir kart seçelim arkadaşlar. Evet, kupa ikilisinin açıklama kartı. Hemen şöyle gösterelim. Değnek kraliçesi kartı çıktı. Aradaki çok büyük bir ruhsal bağlantı. Dediğim gibi kupa ikilisi olması hasebiyle gelen bir ruhsal bağlantı zaten var. Ve özellikle yine birbirinize karşı hissettiğiniz, duyduğunuz çekim, ateş, anlatabiliyor muyum? Böyle bir çekim gücü, böyle bir enerji ve bunu gönlünce yaşama isteği ve enerjisi aslında karşındakini keşfetmek ve belki de bir üst aşamaya çıkarma isteği, arzusu ilişkiyi etkileyen merkezi enerjiler olarak karşımıza çıkıyor. Peki partner ya da aklınızdaki kişi size baktığı zaman ne görüyor? Aklınızdaki kişi size baktığı zaman özellikle erkekseniz yavaş ilerleyen bir teklifle, yavaş adımlarla ama emin adımlarla kendisine doğru gitmek istediğinizi gözlemliyor olabilir. Eğer partneriniz kadınsa arkadaşlar, şimdi bir dakika, erkekse size baktığı zaman böyle bir teklif beklediğinizi düşünüyor olabilir. Kadınsa da böyle bir teklifle gitmek üzere olduğunuzu size baktığı zaman gözlemliyor olabilir. Ama gözlemlediği şey yavaş ilerleyen bir enerji. Evet, üzerinde iyi düşünülmüş, belki de güven verecek, yavaş ilerleyen ama emin adımlarla ilerleyen bir teklif gözlemliyor, bir adım gözlemliyor. Öyle bir adımla gitmek istediğinizi gözlemliyor. Bakalım. Tılsım şövalyesi. Tılsım şövalyesi.
Evet ve bu teklifin gerçekten de yine aynı şekilde belki ilk başta daha yeni birbirini tanımak üzere olan kişiler olabilirsiniz ama ruhsal sonuçta bir bağlantı olan kişiler olabilirsiniz. Belki bir süredir tanıyorsunuz ama henüz somut bir adım atılmamıştır. Bu somut adımın evet götürülmek istediğini kendisine ya da iletilmek istediğini gözlemliyor. Gerçekten güvenebileceğiniz, evet ufak adımlarla ilerleyen ama somut bir adımın gelmek üzere olduğunu, gelmek istediğini açıkçası gözlemliyor. Özellikle partneriniz kadınsa, erkekse de böyle bir beklentiniz olduğunu gözlemliyor. Peki sizden beklentisine? Sizden beklentisine arkadaşlar Kupa Yedilisi kartı çıkmış. Buna bir kart seçelim hemen tek başına yorumlamadan onun üzerinden gidelim. Kupa Yedilisi için bir kart. Yedilisi için bir kart. Kupa Yedilisi için bir kart. Şimdi özellikle taraflardan biri arkadaşlar bu konuyla ilgili eğer kafa karışıklığı yaşıyorsa bu kafa karışıklığından kurtulup gerçekten aynı size baktığı zaman zaten gözlemlediği üzere somut bir şekilde başlangıç yapabilmek istiyor. Yani bana bir teklifle geleceksen önce kafa karışıklığından kurtul ve somut küçük de olsa bir başlangıç yapalım. Ya da ben sana geleceğim, kafa karışıklığımı önce kendimce gidermem, ondan sonra bu başlangıcı yapmamız gerekiyor diye belki de sizden bir anlayış bekleyen beklentisi olabilir açıkçası. Belki bu teklifi evet götürmek istiyor ama örnek veriyorum nasıl yapacağını bilmiyor. Hangi yöntemi ne zaman yapacağını bilmiyor. Bununla da ilgili bir süre, bir anlayış talep ediyor olabilir baktığımızda. Her zaman altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Muhtemel ya da potansiyel geleceğe baktığımızda denge kartı çıktı. İlişki içerisinde özellikle karmik ilişkide olması sebebiyle dengenizi sağlamakta zorlanmanız ya da zorlanmanız çok normal arkadaşlar. Dengeyi bulmakta zorlanmanız çok normal. Önümüzdeki günlerde bu ilişkiye dair, partnere dair, belki partnerin de kendi iç dünyasında daha böyle dengeli bir şekilde ilerlemek isteyebilirsiniz. Belki acele etmeden, belki duygular ve mantığı da bir potada eriterek daha dengeli, daha iyileşerek ilerleme yoluna belki de karşılıklı olarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım dengeye. Denge için bir kart. Denge için bir kart. Belki biraz daha sular eğer bulanıksa durulabilir. Denge için bir kart. Evet. Özellikle bu iyileşmek ya da dengeyi sağlama dönemi bir süre böyle kendi başınıza kalarak, gerek partneriniz de aynı şekilde bir düşünme sürecinden geçmek, kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koymak, aynı şekilde karşınızdaki kişinin bunu yapması ve bu farklı açılardan olayı değerlendirdikten sonra, farklı perspektiflerden baktıktan sonra bir aydınlanma süreciyle birlikte bir iyileşme süreci olma olasılığı önümüzdeki günlerde çok yüksek gözüküyor arkadaşlar. En azından bir denge, bir ılımanlık gelebilir ilişkiye.
Peki tarotun size tavsiyesi ne? Tarotun size tavsiyesi arkadaşlar münzevi. Zaten bir önceki kartta da muhtemel sonuçta da çıktığı üzere aslan adam kartı biliyorsunuz bir düşünme, bir durağanlık süresidir. Tarot da zaten size diyor ki biraz düşün bir numaralı arkadaşım, biraz tek başına kal, belki gerekirse iletişimi kes, çok üstüne gitme. Biraz hani kendi duygularının, mantığının feneri ışığında bir yol bulmaya, bir iz bulmaya çalış diyor kartlar size. Bakalım. Seviye için bir kart. Hemen hani belki zorlamadan, biraz kendinle baş başa kalarak, biraz belki de karşı tarafı kendi haline bırakarak. Evet, hatta gerekirse arkadaşlar çizmen gereken sınırlar varsa, örmen gereken duvarlar varsa bunları da örerek, bunları da sınırlarını belirterek, karakter olarak benim sınırlarım bunlar, bunları geçemezsin gibi bir tavır koyarak belki de karşı tarafa böyle bir kendi başınıza bir düşünme sürecine geçmeniz ve kendi dediğim gibi bilgeliğinizin ışığı, feneri ışığı doğrultusunda bir karara varmanızı tavsiye ediyor kartlar size acele etmeden bir numaradaki arkadaşlar. Şimdi hiç bekletmeden 2 numaraya geçelim. Şunları şöyle alalım. Bunları ortak kullanacağımız için şu şekilde kaldırıyoruz. Bunları farklı bir desteden kullanacağım için kaldırabiliriz şu şekilde. Kenara alalım. Noel Baba'yı da alalım. İkinci iksir kutusuydu seçenler. İlk kartımız tabii ki enerji kartı. Arkadaşlar düğün, nasıl söyleyeyim, evlilik yüzüğü kartı çıktı size. Birleşmek, bir araya gelmek ya da evlilik gibi bir karar almak, sonsuz aşk gibi bir karara varabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde ilişkiye dair böyle bir istek ya da böyle bir plan ilişkinin tepesinde adeta duruyor gibi gözüküyor. Bakalım. Belki taraflardan birinin yoğun talebi olabilir. İlişkiyi yönlendiren, gidişatını yönlendiren. Bu konular gündeme gelebilir. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiye ya da partnerinize enerjisine ilk olarak baktığımızda korkuları kısmında özellikle Tılsım onlusu kartı var. Tılsım onlusu kartı nedir normalde? Mutlu bir yuvadır, kendini güvende hissetmektir, tamamlanmaktır. Gerek maddi gerek manevi açıdan bir yuva sıcaklığı vesaire ve kişi olarak kendini tamamlanmış dünyadaki yarını ya da eşini bulmuş hissetmektir gibi. Özellikle ailede maddi veya vesaire sıkıntılar varsa aileyi etkileyen Bunlara bir çözüm bulmak da olabilir. Şimdi partnerinizin korkusu ya bir aile kurmak, böyle bir tamamlanma yaşamak olabilir. O yüzden evlilik yüzüğü enerjisi bugünlerde gündemde olabilir. Dediğim gibi gündem maddesi olabilir. Ya da aileyle ilgili dediğim gibi belki maddi bir korku, maddi bir endişe şu anda aklınızdaki kişi ya da partneri endişelendiriyor olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Tılsım onlusu için bir kart. Tılsım onlusu için bir kart. Tılsım onlusu için bir kart. Şimdi özellikle arkadaşlar bir taraf daha belki de böyle aile kurmak, oturaklı olmak vesaire yaşamak isterken bir taraf belki de biraz daha tutkuları doğrultusunda, biraz daha hercai, biraz daha havai bir şekilde belki ilişkiyi yaşamak ve yönlendirmek, istediği yönde yönlendirmek istiyor olabilir. Ve bu iki enerji şu anda partnerinizin gözünü korkutabilir. Örnek veriyorum, o benden işte evlilik vesaire yuva bekliyor. Ben ise biraz daha böyle ateşi, tutkuyu, enerjiyi yaşamak istiyorum gibi olabilir birçoğunuz için. Bir kısmınız için ise özellikle aile bireylerinden eril bir enerji ve ateş grubundan bir kişiyle ilgili bir sıkıntı ya da durum belki de ya da bu kişinin bir müdahil olması ilişkinizi şu anda partnerin gözünü korkutan bir durum, endişelendiren durum olabilir. Partnerin ya da aklınızdaki kişinin istekleri ya da umutları ne diye bakacak olursak şu anda bu kişi sizi uzaktan gözlemlemek, sizin aklınızda bilgi toplamak istiyor olabilir. Sizi belki biraz daha yakından tanımak ama bunu yaparken de belki dolaylı yollardan ama dediğim gibi sizinle ilgili kesin ve kesin kafasındaki soru işaretleri giderecek şekilde bir bilgi toplama ihtiyacı hissediyor olabilir aklınızdaki kişiye baktığımızda. Bakalım. Kılıç Prensi. Kılıç Prensi. Kılıç Prensi. Bakın. O onaylama kartı da yine aynı kart çıktı arkadaşlar. Özellikle bu bir partner adayı olabilir. Şu anda sizden uzaktan hoşlanan vesaire ama tutkular doğrultusunda yaşamak isteyen gibi gibi olabilir. Ve sizi şu anda tam yaklaşmadan uzaktan gözlemlemek, bir sosyal medyanızı stoklamak durumu söz konusu olabilir. Aynı şekilde bunu bir ex partner de yapıyor olabilir. Eğer bu kişi sizin partnerinizse, zaten halihazırda bir ilişkide yaşıyorsanız arkadaşlar, sizin şu anda ilişkiyi belki bir üst aşamaya çıkarmak ya da bunun devamını sağlamak konusunda hangi noktada olduğunuz konusunda hayata dair, o karşınızdaki kişiye dair neler beklediğinize dair bir merak içerisinde bu kişi. Ve bunları özellikle dediğim gibi öğrenmek için dolaylı yolları tercih ediyor olabilir şu anda. Ne yapıyor, neler yapıyor diye bakacak olursak özellikle sizden gelecek bir adım, sizden gelecek bir haberi bekliyor olabilir. Şu anda hareketsiz, dediğim gibi sizin bir adım atmanızı, sizden bir mesaj gitmesini bekliyor olabilir aklınızdaki kişiye baktığımızda. Bakalım değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü.
Üçlüsü için bir kart. Değnek üçlüsü için bir kart. Evet. Şimdi bu ilişkiye bakın arkadaşlar. Bu geçmişte yaşamış bazı ilişkilerinize dair ve bu ilişkiye taşınan enerjiler de olabilir. Vicdan azapları, tekrar olmayacak hissiyatı, bir ilişki yaşarsam olmaz vesaire hissiyatı olabilir. Ya da bu ilişki içerisinde yaşanmış bir takım kaçırılmış fırsat duygusu, pişmanlıklar vesaire, duygusal melankoli, depresyon. Bunların sebebiyle partneriniz ve aklınızdaki kişi şu anda sizin harekete geçmenizi, sizden gelecek belki de onu cesaretlendirecek bir sinyali açıkçası bekliyor olabilir diye düşünüyorum. İlişkiyi etkileyen şu an için merkezi enerjiler ne diye bakacak olursak özellikle şöyle hemen gösterelim. Kılıç dörtlüsü kartı arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü kartı bir şekilde inzivaya çekilmek, bir şekilde kendisini meditasyona almak, bir iyileşme sürecinden geçmek, aklı ve mantığı doğrultusunda karar vermeye çalışmak. Bunu her ikiniz birden yapıyor olabilirsiniz. Belki taraflardan biri kendisini bu inzivaya çekmiş, bu düşünme sürecine, bu iyileşme sürecine çekmiş olabilir ve ister istemez tabii ki karşıdaki kişi de buna uymak durumunda kalıyor olabilir. Bakalım kılıç dörtlüsüne. Kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü. Kılıç dörtlüsü. Şimdi eğer bunun üzerine çalışılacaksa ki çalışmak istiyorum ama ne yapmalıyımla ilgili sağlıklı bir karar verebilmek adına arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir ilişki çok emek ister, ilişkiyi üst aşamaya çıkarmak çok emek ister ya da başlamak. Neler yapılmalı? Evet, kafa yormak istiyorum, evet emek vermek istiyorum ama bu nasıl yapmalıyım gibi, yapmalı mıyım gibi böyle biri, özellikle taraflardan biri şu anda kendisini bir meditasyona ve bir düşünme sürecine almış, yoğun bir şekilde kafa yoruyor olabilir ve bu da ilişki etkileyen merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor olabilir arkadaşlar. Partner ya da aklınızdaki kişi size baktığı zaman ne görüyor? Kılıç onlusu kartı görüyor. Ya bu ilişkiden, tekrar edeceğim, ya da geçmişte yaşadığınız herhangi bir ilişkinin buraya taşıdıklarınızdan dolayı kendiniz yaralanmış, ihanete uğramış, kırılmış, kanamış vesaire hissettiğiniz, açıkçası yaralı bir durumda olduğunuzu aklınızdaki kişi size baktığı zaman gözlemliyor. Bakalım. Kılıç onlusu için bir kart. Kılıç onlusu için bir kart. Onlusu için bir kart.
Yeni bir başlangıç yapmak istediğinizi, tutku dolu bir başlangıç yapmak istediğinizi fakat belki de bu yaralarınızdan dolayı bunu bir şekilde gerçekleştiremediğinizi gözlemliyor olabilir ya da sizinle birlikte gerçekleştirecek kişiden bir türlü destek bulamadığınızı ama aslında dediğim gibi bu ilişkiye dair özellikle tutku dolu yeni bir başlangıç yapmak istediğinizi ama yaralı olduğunuzu gözlemliyor partneriniz baktığımızda. Peki partnerin ya da aklınızdaki kişinin sizden beklentisi ne? Sihirbaz kartı arkadaşlar. Sihirbaz kartı dilemektir. Bütün elementlerin elinde olması ve bu dilek enerji çalışmaları vesaireyle birlikte bunu oldurabilmekle ilgili bir karttır. Kart seçelim, onun üzerinden gidelim. Sihirbaz. Bir kart. Bir kart. Evet. Büyümek, gelişmek, ilerlemek, bütün olmaz dedirten şeylere karşı bütün güçlüklerin üstesinden gelip olmaz denilen şeyi oldurtabilmek ve büyümek, gelişmek ve ilerlemek, ilişkiyi belki de bir üst aşamaya çıkarmak istiyor. Öyle bir beklentisi var kalbinizdeki kişinin, partneriniz sizden. Belki de bunu yapacak gücün sizde olduğunu düşünüyor ve o yüzden de sizden bekliyor olabilir, yukarıdaki değnek üçlüsü kartı gibi. Muhtemel ve potansiyel sonuç arkadaşlar adalet kartı. Adalet kartı kimileri için özür dilemek, bağışlamak, barışmak olabilir. Kimileri için gerçekten ilişki ilgilendiren bir evlilik sözleşmesi ya da belki de evlilik sözleşmesinin tersine dönmesi olabilir. Yani gerçekten bürokratik konular olabilir. Bakalım buna da bir kart seçelim. Adalet için bir kart. Adalet için bir kart. Adalet için bir kart. Evet, barışmaktan yana olacak. Kuvvetle muhtemel bu adil bir şekilde alınacak olan kararlar. Çünkü adalet kartı ve kupa üçlüsü kartın yan yana geldi arkadaşlar. Bir küslük vesaire kırgınlık durumu varsa barışmak ya da hayır yok, bizim ilişkimiz devam ediyor. Her ilişkide olabilecek sorunlar var. Bir üst aşamaya çıkarıp çıkarmama, evlilik vesaire gibi konular gündemde bugünlerde diyorsanız bunun gerçekleşme olasılığı yüksek. Çünkü kupa üçlüsü sevdiğimiz insanlarla da bir araya gelerek bir dertleşmek, bir nasıl söyleyeyim, mutluluğumuzu paylaşmak gibi bir anlama da gelir. Özellikle bir adalet, yani bir sözleşme kartıyla da yan yana gelmesi itibariyle arkadaşlar böyle bir karar alma olasılığı yüksek gözüküyor. Tarot'un size tavsiyesini. Tarot'un size tavsiyesi şu olabilir. Biraz daha ağırdan almaya çalış. Çok böyle duygularını çok gösterme. Üzgünsen bunu çok üzgün olduğunu karşı tarafa gösterme. Çünkü ne kadar üzgün olduğunuzu gösterirseniz o kadar değersiz oluyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sevdiğinizi gösteriyorsanız tabii ki gösterin ama abartmayın. Belki böyle bir ya da hemen kendinizi kaptırmayın. Önce bir karşı taraftan bakalım, bir adım gelsin. Ya da siz gideceksiniz eğer ona açık olduğuna dair size kuvvetli bir sinyal versin. Bunu anlatıyor olabilir kartlar size. Hemen değişikliklere, büyük değişikliklere gitme diyor. Bakalım Tılsım dörtlüsü için bir kart. Tılsım dörtlüsü için bir kart. Tılsım dörtlüsü için. Evet arkadaşlar, tılsım dörtlüsü ve ölüm kartı. Şimdi bu şu manaya geliyor. Özellikle dediğim gibi eğer aranızda bir evlilik, bir anlaşma vesaire yok ise arkadaşlar, bir ciddi bir ilişki yok ise biraz kendinizi kapalı tutmanızı ve bu kapalılıktan sonra bir değişim dönüşüm ilişkilere, karşı tarafa bakış açınız konusunda biraz daha belki de değişime ve dönüşüme ihtiyacınız olduğunu vurguluyor olabilir. Örnek veriyorum, o olmazsa ben ölürüm biterim enerjisinden çıkıp biraz daha kendi içinize kapanıp biraz daha bununla ilgili bir değişim ve dönüşüm sürecine girmenizi tavsiye ediyor olabilir. Hayır, aralarında gerçekten özellikle bir akitli bir anlaşma, bir ilişki, belki de uzun yıllardan beri ya da bir partnerlik, ciddi bir partnerlik ilişkisi olan arkadaşlarımız da şunu tavsiye ediyor. Bu ilişkiye sıkı sıkı sahip çıkın. Karşı taraftan da adım geldiği takdirde her ikiniz birden sıkı sıkıya sahip çıkın. Bu ilişkiye dair belki kıskançlıklar, belki kötü alışkanlıklar, neyse artık eğer bunlarla ilgili bir değişim ve dönüşüme gidilmesi gerekiyorsa, ki gidilmesi gerekiyor, bunları değiştirin ve dönüştürün diye tavsiye ediyor kartlar size arkadaşlar. Biliyorsunuz asıl olan enerjilerdir. Herkesin senaryosu farklı farklı olabilir arkadaşlar. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.